Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Burak Deniz ile Hande Erçel ikilisi de Aşk Laftan Anlamaz isimli romantik komedi dizisi projesinde 7 yıl aradan sonra yeniden izleyicileri bir araya gelecek. İkilinin hayranları sadece Türkiye'de değil, dünya çapında heyecanla yeni projeyi bekliyor. Instagram hesabından 31 milyondan fazla takipçisi bulunan Hande Erçel, Türkiye'de en çok takipçi sahip oyuncuların başında geliyor. Burak Deniz'in takipçi sayısı da 7 milyona yaklaştı. İki genç oyuncunun yeniden bir dizide başrollerinde yer almak olması kadar Bambaşka Bir isimli dizinin tanıtımı da izleyicileri çok etkiledi.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do